Merhaba arkadaşlar, Denizin El İşi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü modelimde çıt çıttan toka yapacağız arkadaşlar. Ve papatyayı göstereceğim. Bu şekilde papatya nasıl yapılır. İpim Alize Diva. Önce ortasını yapıyoruz. Bunun için sihirli halkamla başlıyorum. Şöyle ipimi bir, bir kez doluyorum. Tığımı buradan koyarak ilmek atacağım. Zincir çekeceğim bir. İpimi aldım. Buraya sık iğne yapıyorum. Evet. Buraya altı tane sık iğnemizi yapalım. Bunu yaparken biraz gevşek yapalım. Çok sıkmayalım. Yoksa tığımız zor batar. altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ipimizi çekiyoruz. Çektim. Ve gelip bu baştaki yere giriyorum. Bu şekilde kaydırarak toparlıyorum. Sımsıkı ve bir zincir çektim. Kes, ipimi kesiyorum. Zincir çekmezsek sağlıklı olmaz. Beyaz ipimi aldım. Şöyle bir tane zincirimi çektim. Getiriyorum. Tam bu son kaydırma işlemi yaptığım yer yerin dibinden girdim. Buradan ilmeğimi çekiyorum. Buraya dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Zincirimi çektim. Hemen dibe batıyorum yanına.
Battığım yere üç tane trabzan yapacağım. bir, tekrar aynı yere batıyorum. iki, tekrar aynı yere batıyorum. üç. üç tane trabzanımı yaptım. dört zincir çektim, yukarı çıktım. bir, iki, üç tane de trabzanı aynı yere battım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu yaptığım yerin dibine yandaki trabzana giriyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim. İpimi tığımın üzerine aldım. Girdiğim bu sık iğnenin yerin dibine hemen yanın aynı yere batıyorum. üç kez trabzan yapacağım buraya. bir, aynı yere ikili trabzan. bir, iki. Tekrar aynı yere giriyorum. üç. üç tane trabzanım oldu. Tekrar bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen dibine yanındaki sık iğne olan yere girdim. Yine bir, iki, üç, dört. Bu şekilde altı tane yaprağımızı yapalım. Aynı yere tekrar giriyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen yanındaki dibindeki bakın trabzana giriyorum. Kaydırıyorum bu şekilde. Hiç zincir çekmeden sıkılaştırıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi tığımın üzerine aldım. Yine aynı yere batıyorum.
bir, iki, üç, dört. Hemen dibine battım. Yine dört zincirle yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine bakın bir tane kaldı. Oraya da giriyorum. dört zincirimle yukarı çekip buraya da bir yaprağımı yapıp bitiriyorum. iki, dört, beş, altıncı yaprağımı yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada zincirimi çekip ipimi koparıyorum. Ters çeviriyorum. İpimi buraya gizliyorum. Bu arada tığımı sorabilirsiniz. Tığım on numara. Evet, şimdi çiçeğimi buraya koyuyorum. Çıt çıtımı aldım arkadaşlar. Ucunu bulmak istedim. Mavi iplikle yapacağım. Alize Divan. Şimdi bir tane yine ilmeğimi alıyorum ve çıt çıtımı alıyorum. Şu uçtan başlayacağım arkadaşlar. Şu açık olan taraftan değil, bu taraftan başlıyorum. Buraya ilmeğimi aldım, ipimi Bir kez doladım. İpimi arkada sıkı tutuyorum. Bir kez daha doluyorum. Sık iğne olarak dolduracağız bunu. Bir kez daha doluyorum ipimi sağlamlaştırmak için. Şimdi dört zincir çekip bu başa geçeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim. Bu başa geçiyorum. Bu şekilde tokam kapanacak, çıt çıtım kapanacak şekilde dolanarak geliyorum. Tokanın yapımı çok kolay. Şu başa kadar gelelim. Şimdi tam bu uca geldiğimde bu sefer tığımın üzerine ipimi dolayıp köşeyi dönerken o şekilde yapacağım. Bakın, bir ipi doladım şekilde yarım trabzan yapıyorum. Burayı kapatmak için üzerinde dolayınca daha da güzel oluyor köşelerde. Tekrar üzerine alıp dönüş noktasında şimdi tekrar normal üzerine almadan sık iğne olarak devam edeceğim bu şekilde. Bakın kapandı. Üstüne alarak köşede yaptığımız zaman kapanıyor. Şimdi tekrar sıranın sonuna burada yaptığım işlemin aynısını yaparak geliyorum.
Sonuna geldim. dört zincirli olan yere geldim şimdi. Burayı da yine sıkı sıkı yapacağız arkadaşlar. Bir. Buraya da yine e, yarım trabzan yapalım. Tığımın üzerine alıp dolduruyorum. Ve buraya batıp bakın arkadaşlar, sık iğne yaparak kapatıyorum. Şimdi son sıramıza geliyor sıra. bir, iki, üç zincir çekip bir tane atlayıp hemen yanına giriyorum. bir, iki, üç zincir çekip bir tane atlayıp hemen yanına. bir, iki, üç zincir çekip bir atlayıp hemen yanına. Bir atlayıp hemen yanına. bir, iki, üç, bir atlayıp hemen yanına. Bu şekilde çıt çıtın etrafını dolanalım. Bu ucu yapmasak da olur ama şey pardon, çiçek takılan yeri, ama yine de yapalım. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Evet. Çiçeğimizi buraya yapıştıralım.
İpimi şuraya saklıyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yapıştıracağım. Sizler silikonla da yapıştırabilirsiniz. Bu tarafa değil, tam buraya yapıştırıyoruz. Böyle iki buraya karşılıklı iki tane gelsin. İki de ortaya, altı. Evet, tokamız bitti. Çok ve basit olan, güzel olan bu tokalarımızı yapalım. Çocuklarımıza takalım. Harika bir model. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.